Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Evet arkadaşlar, bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like atmanızı umarım. Ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftliklerinden yepyeni aşk dolu fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen beğenirseniz like atmayı, yorum yazmayı, takip atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.